Rahmetullahi aleyh babam derdi ki Hafız Musa Efendi Hazretleri, camide iki türlü cemaat vardır derdi. Birisi kafesteki kuş gibi çırpınır çıkmak için uğraşır. Biri de sudaki balık gibi rahat eder. Sudaki balık gibi rahat eder. Şimdi zahire takılan Allah kullarına baktığımız zaman aynı o kafesteki kuş misali camide ve Allah'a kulluk ettiği cümle alanlarda onları çırpınırken görürüz. Namaz kılarken, çırpınırken, bir an önce namazdan çıkmaya çalışırken görürüz. Ama işin hakikatini hissetmiş, işin az da olsa hakikatine yaklaşmış kullara baktığımız zaman, Allah kullarına baktığımız zaman onları bir başka halde görürüz. Camide, mescitte, kendi hayatında, bütün sosyal çevresinde, hayatında onlara bir başka gözle bakılır, onları bir başka gözle görür ve kendisini hissettirir o. Bu kişi bir şeylerin hakikatine yaklaşmış deriz. Bu namazın hakikatine varmış deriz. Bu camide namazdayken sudaki balık gibi rahat deriz. Diğerine bakıyorsun, özellikle cuma vaktinde değil mi? İmam Efendi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah bitirmeden kapıda millet yığılıyor. Ne ara gitti, ne ara o kapıya ulaştı. Niye? O kafesteki kuş misali çırpınıp kendini dışarı atma derdinde. Halbuki işin hakikatine az da olsa yaklaşmış olsa o Müslüman, o inanan, inanması orada olmaz. İnanması orada olmaz. Orada olduğuna göre, o vakitte o camiye geldiğine göre inanan bir mümin bu. Ama işin hakikatinde değil. İşin hakikatin, yani işin farkında değil. Kaçmak derdinde. Zahiri gerçekleştirdi ve gidiyor. Az bir şey fark etmiş olsa, az bir şey işin hakikatine varmaya çalışsa, onu hiçbir güç oraya adeta en son çıkmak için, namazda, camide 5 dakika daha fazla kalmak için uğraşır.